Tamam ne, ne?
Avcıya koş avcı. yedi yüz metre gideceğiz, benzin yeterim var.
Benzin mi? Ya kanka benzin sen sandığın kadar hızlı bitmiyor ki.
Tamam o zaman tamam. Sür, sür arabayı. Allah'ım şu çıkışı bulamadı da.
<laughs> Ya kardeşim niye bir evin iki tane bir tane çıkış olur ki? Salak mısınız siz ya?
<chuckles> Değil mi?
<laughs>
Dağdan da girip çıkış olması lazım.
Aynen.
Ormanın içinden böyle.
Gidiyoruz. Hiç alamet gitmiyor ama. Ay, belli oldu zaten. Allah'ım ya. Geri gelebileceğiz mi?
Kla- Klasik Ömer'in gidişi işte, araba sürüyor.
<laughs> Hop geldi ya. <laughs> Ee, burada bariyer var. Bariyer bant. <laughs> Bariyer bant ilişki. Espri yaptım, iğrençti. <laughs> Ne olduğunu da hiç bilmiyorum zaten. Alper.
Gülmedim o yüzden. Heh. Aa yine arı sesi duydun.
Nasıl?
Duydun değil mi?
Evet evet duydum onu.
Arıcılık olabilir belki. Arıcılık var zaten bu oyunda da. Arıcılık yapanlar mı?
Haydi bakalım. Deme takalım. <laughs>
Bu arada arkadaşlar siz diyeceksiniz bize. Siz niye çiftçilik yapmıyorsunuz şu anda? Yani ekip neden biçmiyorsunuz falan. Tarlamız var bu arada Ömer. Ekip biçeceğimiz tarlamız da var bizim.
E
Ama onları yapmak için çok zahmetli yani. Traktör alacaksın, biçici alacaksın, ekeceksin, sulayacaksın bilmem ne. Bunlar çok zahmetli.
ama bayağı para gerektiriyor galiba. Bayağı para.
Evet, ona bayağı para gerektiriyor. Onlar için de ilk önce hayvancılığa yapmamız lazım. Ya da avcılık yapman lazım ki para kazanasın.
İşte.
Oha güzel yerden girdim bu arada.
<laughs>
İlk önce onları yapalım ki para kazanalım. Ondan sonra çiftçiliğe geçeceğiz. Şimdilik avcılıkla başlıyoruz. Para kazanma yöntemimiz bu.
Kurnaz tavşanlar mıydı?
Şuna bas ve hayır. Yırtıcılar peşindeyim. Yani o etleri getireceğiz herhalde. Et, şeyini getir. Dolabı getir, dolabı.
Getireyim. Dolabı getireceğim de.
Bu arada teslim edilen tavşanlar. Onu aldın. Sen bir görev daha aldın adamdan.
Ya kanka ben bunu ne yapacağım şimdi, aldım bunu.
Bırak yere bir, bir yere bırak.
<laughs> Bıraktım.
Hoşça kal diyor. Peki bir tane et alayım içinden, at şunu. İçinden nasıl et alıyorduk bunun ya?
Av eti diyor.
Aa aldım aldım et. Et getirdim ha. Tamam. iki yüz ne lan? Sıçacağım gagana.
E sen öyle girdik ya.
Aa içinde on bir tane var. Kaç tane kestiydik biz? Kaç tane vardı içinde?
on iki tane vardı. Mı? Yo.
Tamam on bir tane on bir tane var.
on sekiz tane vardı. on sekiz tane vardı ya.
Aa o zaman neyse. Yırtıcıların peşinde ne?
Yo. Kanka bak bir ayı bir ayı öldürdük, iki tilki.
Çevrede çok sayıda var. Aa bu görevi niye kabul etmedik biz? Yapabilirdik ki bunu da bak.
Neye?
Kabul ediyorum ben şu an. Görevi göreceğim. Bak.
Öldüren yırtıcı. Ey, ama sonradan çıkmış olur.
Neyse tamam. Tavşan da bulmamız gerekiyor. Adama tavşan vereceğiz. Burada buralarda tavşan olacak.
Buradan mı bulacağım?
İşaretli gösteriyor bak maviyle. Koyu maviyle işaret gösteriyor. O yüz kırk metre. Oraya gideceğiz. Ben gidiyorum.
Tamam, araba burada kalsın o zaman, ben de geliyorum. Öldüreceğiz mi?
Koşa koşa gidiyorum. Hayır. Adama götüreceğiz. Tavşanı bulacağız, yakalayacağız, götüreceğiz.
Nasıl yakalayacağız kanka?
Elinle, elinle.
Elimizden tavşanı.
El, elinle, elinle. Ben de diyorum bir şey koşturuyor ortada. <laughs> Tavşan dedim Ömer mi?
Kanka tavşanın olduğuna emin miyiz? Burada.
Evet var bu arada. Ben yapmıştım bu görevi daha önce ama. Ama işte ben güncelleme gelmeden önce yaptım.
Buldum! Buldum, nasıl tutacağım? Nasıl tutacağım?
Güncellemeden önce.
Nasıl tutacağım? Buldum, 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 buldum. Nasıl?
Buldun mu?
Evet, nasıl tutacağım?
E yapacaksın, yanına gideceksin, E yapacaksın ya da tıklayacaksın mouse'unu.
Tuttum.
Tuttun mu? Götür, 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 götür şeye, avcıya koş.
Aa, tavşancık. Ne kadar sevimli.
Nasıl koşamıyorsun lan?
Ne kadar sevimli. Tipe bak.
Bakayım.
Sakın vurma bak, kaçar s*** belanı ondan sonra.
E, hani elinde hiç, <laughs> elinde hiçbir şey yok. Elinde hiçbir şey yok oğlum. Nasıl tavşan o? Harbi elin bomboş. Ben de öyle gözüküyor.
Elim yarıda mı peki? Yarıda mı? Kaldırmış mıyım elimi?
Kaldırmışsın. Elinde hiçbir şey yok elinde bomboş.
Yani şu an bildiğin aslında senin gözünde otuz bir çekiyormuş gibi gözüküyor.
<laughs>
<laughs> Değil mi?
Sapık işte görüyorsunuz arkadaşlar. Fesat mı çocuk ya?
Buraları hep ben sansürleyeceğim ya. Allah'ım ya.
Buradan, buradan zıplarsak ne oluyor? Uf, çok güzel oluyor. Hoplasana sen.
Tavşan tavşan zıpladı. Tavşan tavşan zıpladı. <laughs>
Buradan zıplayıp oraya girebilir miyim acaba? Hadi oğlum. Hadi. Yaptım lan.
Helal lan. Helal lan Yusufi.
Sen de yaptın.
Helal lan Yusufi.
Ömer elimdekini görüyor musun Ömer?
Ben ben yapamıyorum ki. Hayır bak zıplayamıyorum. Bak ben zıplayamıyorum bak.
<laughs>
Şey koşamıyorum pardon.
Harbi yürüyor mu lan?
Evet. Bir saattir yürüyorum anasını satayım.
Ömer elimdekini görüyor musun elimdekini?
Kanka de, de, deli etme beni, kaçar bu.
<laughs>
Bak göz kırpıyor zaten. Tam hala daha yaşıyor yani.
Tavşan gitti bu arada. <laughs>
E, gitti kanka tavşan.
Araba buranın içinde.
Değil kanka gitti. Bir daha yukarı.
Aa gördüm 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 gördüm. Aldın mı? Sen mi aldın? <laughs>
Ya gitme. E, gitti. Gitti kanka.
Hayır aldıydım bıraktım yanlışlıkla bıraktım gidiyor. Nerede? Gördün mü?
Kanka Allah belanı vermesin kanka. Allah belanı vermesin.
<laughs> Bulamadım mı tavşan?
Ya bu önümde <laughs> önümde şerefsize bak ya. Yakaladı.
Lan nereye, nereye yakaladın mı?
Bir daha vurursan var ya evine gelirsen döverim bak çocuk.
<laughs> Gel buraya gel. <laughs>
Kanka konuş.
Sen konuş oğlum. Heh.
iki yüz dolar verdi. Allah belanı. Çek silah vur şu adamı. <laughs> Vurdum adamı. Adam öldü.
Hani ölmemiş?
Adam. Şimdi öldürülen yırtıcı. Ay.
<laughs> Şimdi öldü adam oğlum.
Şuradan geleceğiz sonra saat diyeceksin.
Diyeceğim satmayacağım.
He, tümünü sat dedim.
Buzdolaplarını satma sakın.
Tümünü sat deyince satmıyor kanka.
Sattı buzdolabını sattı. Sattım buzdolabını.
<laughs> Kaç ya? yetmiş altı dolar <laughs> zarardayız. Neyse satın al demeyeceğim. Tekrar satın aldım.
Gitti buzdolabı.
Aa, aldım bir tane. Dur bekle konuşma.
Zarara soktu, yemin ederim bizi zarara soktu.
yetmiş altı dolar zarardayız kanka hadi. Bir şey olmaz. yetmiş altı dolar zarar.
Yem al, yem al, yem al.
Ne yemi alacağım ya?
Yem alacaksın normal yem.
Yem mi yazıyor? Direkt yem mi diye yazacak?
Evet yem yazıyor.
Yem ve su yok kanka. Yumurta sepeti.
Çuval vardır, çuval vardır illa.
Evet buğday çuvalı mı?
Ha al ondan al. İki tane al bari, iki tane al da bir daha git gel yapmayalım.
Tamam aldım. Koy arabaya yükle ben gelene kadar. Pezevenk sen ne iş yapıyorsun ha? Versene şunu. Kanka yok muydu?
Koyduk birini, Allah Allah.
Tövbe. Ya, kokusu geldi kardeşim, kokusu geldi ya.
<laughs> Ya sıç, abart abart.
Tamam şeye gidiyorum o zaman ben tekrar. Hırdavatçıya.
Tamam hadi git, tavuklar öldü zaten.
Evet arkadaşlar, evet.
Ya da dur ben. Tamam ben gidiyorum, dur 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 bekle gitme.
Neye gidiyor?
Ben yemin birini alıyorum, çiftliğe gidiyorum. Koş sen nereye gidersen git şimdi.
Tamam.
Ben tavukları yemlemeye gidiyorum.
Tamam.
Koşa koşa gideceğim beni. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şerefsiz Ömer arabayı aldı. Karıya araba vermiyor.
Karıya kardeşim arabayı karaya verirsen büyük ihtimal arabaya başına ya bela gelir ya kadının başına bir bela gelir yani.
Görüyorsunuz kız izleyiciler, linç atın şu Ömer.
<laughs>
Dislike atın.
Ya pezevenk ne olsun istiyorsun sen? Onun kanka şahitlerim var, dağın üstünde durdum.
Oluyor bu arada, oluyor.
Ama çok fazla durmadı.
Geldim tavuklar.
Onu satayım.
Hayvan dostu arkadaşım geldi.
üç yüz altmış derece vuruş yaptım. Güzel. R yapar mısın? Tamam çok.
Ya ben neler anlatıyorum, Ömer neler anlatıyor görüyorsunuz anasını satayım. Hayvanlarla alakası yok işte Ömer.
Ya ne hayvanı ya. Hayvanlarla işi olan ameledir.
Tamam geldim, yaşıyorlar, yaşıyorlar şükür yarabbi.
<laughs> Amele.
Yememişler yemeğini. Tamam yemeği, yemek bitince koyacağım bunu. Dursun mu orada? Suyunuz da var. Yumurta gördüm orada, yumurtaları alalım.
Kanka o zaman şey de yapalım bari. Çiftlik.
Yapmayalım mı?
Ahır diyorsun. Ahır diyorsun sen.
Ahır, ahır. Kanka zaten dünyanın şeyi var. Hem kerestemiz var, paramız da var.
Ya ama bir dur bir dur.
Kanka hayır, bir daha bir daha gelmiyor.
Önce bir evi yapalım da.
Tamam evi yapacağız kanka işte. Sen şey yap, ne kadar malzeme gerekiyorsa söyle, belki yeter paramız lan.
Hayır söylemeyeceğim sana.
Ya Allah belanı versin. Söyleyeceğim mi?
Kendin seçersin ya, bana ne, yapmıyorum ben.
Ya kanka ben ne göreceğim ama anlamıyorsun sen. Kanka ne yapacaktık biz? Ahır mı? Ahırdan hani bir tane vardı kanka, bir sürü var ya.
Öyle mi? Birkaç tane geldi.
Ahır ön bölümü ne demek oğlum? Arka ahır ön bölümü, ahır arka bölümü, orta bölümü, ahır arka bölümü. Ahır yan ahır kapısı.
İşte ahır dediğim bir tane anasını. Ahır, ahır kulübesi diye bir şey gelmiş, bu yoktu. İşte ahırı diyorum büyüteceksin sen böyle.
Kanka nasıl?
Ahır önünü koyacaksın. Ortasından birkaç tane koyacaksın, bir de arka koyacaksın. Etrafında çitle kapayacaksın ki geçsinler, bir de kapı koyacaksın, o kadar. Çitten kapı.
Kanka o zaman yap sen ya. Evin ya.
Kaçlık yapayım? Kaç ortalık? Ya yerini sen belirle, yapmıyorum, bulaşmayacağım şimdi.
Kanka keles kalas gerekiyor. Kalas gerekiyor her türlü.
Hep odun gerekiyor, hep odun. Kapıda sadece şey gerekiyor.
Tamam hep. Tamam o zaman ben ne yapıyorum biliyor musun? Ne yapıyorum biliyor musun? Öyle diyorsan.
Evet.
O zaman ben zaten on on
Yatak al, yatak al, konuşma. Ya da ya alma alma vazgeç.
ev yapacağız zaten.
Ev yapınca, ev yapınca çıkar belki.
Ev yapacağız zaten.
Tamam hadi git metal al. Metal kaç tane lazım? on beş metal lazım.
Tamam ben yirmi tane aldım. Kapı falan içinde kullanırız, tamam.
Tamam.
Başka ucuz masa sesi gerek yok. O sıkıntı olmuyor zaten herhalde.
Kaç paramız var? Oha dokuz yüz var yine.
Bayağı
Horoz alabiliriz bir tane istiyorsan. Tavuklar doğurmaya başlar. Ama kümesi, kümesimiz çok küçük şimdi.
ama çiftlik. Tamam kümes yapalım o zaman. Büyük kümes.
Ya da ya ilk domuzlarla başlayalım. Boş ver şimdi tavuklar.
Domuzcuk mu yapalım ilk? Orada kümes şey lazım ya, ahır lazım.
Ama ilk önce ahırı inşa etmemiz lazım işte. Sen bir gel de başlayacağız, hadi gel.
Tamam o zaman yapalım hadi, ben geliyorum. Aldım ben.
Ev bitiyor, ev bitiyor sonunda.
Evet sayın seyirciler, ev bitiyor. Evet sayın seyirciler, ev bitiyormuş. Bitmiyormuş.
Bari Ömer gelene kadar ben de şu odunları çevireyim zaten.
<laughs>
Ahırı kalaslarla yapacağız.
Kardeşim. Şey alayım mı römork? Gerek var mı?
Römork alamazsın ki, para yetmez çünkü.
Yo yetiyor. Nasıl yetmiyor?
Römork alma ya. Römork sonranın işi şimdi.
Tamam. Sen bilirsin, ben söylüyorum işte, önemli mi? Bir...
Yok yok şimdi alma.
Tamam o zaman. Güzel. Evet arkadaşlar, bu arada yorumlarınızı beklerim yani şu an nasıl gidiyoruz?
O
Bek iyi miyiz? Ne yapalım? Ta Aynen.
fikirlerinizi de belirtebilirsiniz evet yorumlarda.
Aynen aynen aynen. Aynen.
Bizim bilmediğimiz, sizin daha iyi bildiğiniz ya da bize, bize önerebileceğiniz şeyler varsa yazabilirsiniz yorumlarda.
Öyle düşündünüz daha doğrusu. Bizden daha iyi bildiğinizi düşünmeyin de. He. <laughs> Kanka ben... Aha. Aha.
Ne o?
Aha.
Ne oldu?
Bir saniye.
Ne oluyor oğlum?
Bir tane gitti.
Görüyorsunuz hep ben çalışıyorum. Ömer amca arabayla gezsin orada burada. Gezsin elin marketçi gızır hırdavatçı karısıyla lak lak yapsın.
Hayır hayır. Bekle. Ne bağırıyorsun lan?
Lan hadi gel artık. üç yüz metrelik yolu arabayla gelemedi. Ben koşa koşa geldim ya.
Kanka ben ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın? Hayvan öldürdün kesin sen. Evet öldürmüşsün bir tane. birde beş olmuş.
Hem de ne bir tanesi, iki, üçüncüyü öldürüyorum şu an. Üç ayı.
birde beş diyor şu an ama.
Tamam. Öldürdüm hepsini. Şimdi kaç diyor?
İki tane varmış ya. Beş tane yokmuş.
Ne beş tane yokmuş. Kanka ben burada bir sürü hayvan öldürdüm. Üç tane hayvan öldürdüm kanka. Heh.
Haydi eve gel, evi yapalım artık evi.
Ya dur.
Sonra da ahıra girişelim artık hadi.
Dünyanın mermisini harcadım zaten, dur.
Sonra kafama göre ağaç kesiyorum bak o zaman. Sonra bu ağacı niye kesmişsin deme bana.
E, kes kanka.
Tamam.
Kaç yazıyor? İki yazıyor. Bir tane daha hayvan öldürdüm kanka.
Ne öldürdün? Geyik mi öldürdün yine?
Evet. Aa, ceylanmış bu.
Geyik ya da ceylan fark etmiyor ki.
Aynen. Diğer hay bir tanesinin galiba boynuzu var. Ondan öyle diyor. Boynuzu da var galiba değil mi?
Erkek geyiktir o, Allah Allah.
Niye boynuzlu olunca erkek mi oluyor kardeşim? Boynuzladı muhabbetinden dolayı. Lan acaba ondan mı lan cidden? Ana.
Allah Allah. <laughs>
Anladın mı şeyi, mantığı? Hani boynuzladı.
Anladım demek.
Tamam. Aldım.
Gelmişsin yalan.
Evet geldi.
Hiç demiyorsun.
Kardeşim demek zorunda. Ananı satayım.
E bitti mi artık? Hadi bitir şu evi.
E bu ne? Ha. Evet. Şık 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 bir alkış hak ettik. Mükemmel evimiz.
Oy, oy, eve bak.
Sanatsal evimiz. Evin içine girelim sayın seyirciler.
Yatak var, yatak var mı?
Kapısının sesini kal- Üf, içerisi çok kaliteli kanka.
Oha! Çok güzel. Oturabiliyoruz mu? T V'ye bak anasını satayım. Çimento ile televizyon aldık. <laughs>
Oy! Açabiliyoruz. Bak.
Radyo mu açtın? Aa, radyo açtın.
Hayır televizyon.
Televizyonu mu açtın?
Evet.
Oha, ne ne varmış?
Kanka dört K.
Ben dedim radyoyu açtı herhalde.
Yukarıda bilardo var kanka.
Şurada da radyo var bak.
Yukarıda bilardo var. Oğlum ben nasıl bir ev aldım? Uyku var iki kişilik tam. Tam bize göre. İki yataklı.
Aa, aşağıda da kapı var. Nereye gidiyor bu? Ayakkabılık yeri mi? Ne bu burası?
Kanka yukarısı çok kaliteli ya.
Aa, iki kapılı, arkadan da çıkılıyor. Arka kapısı da var.
Evet. Yukarısı da iki kapılı bu arada. Yukarıda da ikili iki tane yatak var. İkili hem de ikili. Biz ikisi yan yana yatacağız karı koca olduğumuz için. Hadi gel.
Ne alaka bile? Oha, bilardo var. Oğlum evin bu ne anasını? Bilardo burada olur mu? Saçmalama bak.
Olur kanka. Aşağıda ocak hali yok. Yukarıda ocak mecbur. Şöminesi bile var evin ya.
Ev iyiymiş yani.
Aa şömineyi yaktım. Çok güzel görüntü oldu. Işığı kapatabiliyor muyum?
Aa, kapatılıyor.
Evet.
Aa, açtım. Aa, bu, bu açıp kapanıyormuş.
Kapat. Uy çok güzel görüntü. Kam şeyi de kapıyı da kapat.
Bak radyo var burada. Radyo da var. Radyoyu kapadım. Televizyon da kapat. Elektriği harcama. Hadi hadi çık. Aa, elek Aa ışık buradan açılıp kapanıyormuş. Bak burada normal şey var ya, anahtar.
Evet.
Kapattım.
Çok güzel abi.
Ama bu dışarıyı mı açıyor? Dışarıyı mı açıyor? Aa evet, dışarının ışığı. Tam bu açık kalsın. Evin içi iç ışığı nereden açılıyor?
Aynen kalsın. Abi güzel ev yaptık ha. Bu arada ben sana söyleyeyim de.
Evet güzel. Aa burada da var bir anahtar.
Abi daha başka ev yapmaya gerek yok ki abi. Bu evi ev yaptık zaten.
Bu nereye açtı? Bu buraya açtı. E buranınki nereden açılıyor?
Retro çiftlik eviymiş bu. Tamam o zaman kanka. Ee, çiftlik yapalım o zaman. Hadi.
Çiftlik değil, ahır.
Ahır işte ne zıkkımsa yarısı.
Tamam sen seç başla, ben ona göre odunları hallederim.
Tamam. O zaman ahırın arka bölümünü yapıyoruz. Tamam. Kanka şu kadar bir şey oldu. Nasıl?
Görmüyorum şu an, dur işim var. Tavuk kümese bak.
Bence çok güzel oldu ya. Abartılı da olmadı. Sen tahtaların hazır zaten galiba. Uyuh. Dünyanın tahtası var burada. Bu her türlü yeter ha büyük ihtimal.
Bilemiyorum orasını da.
Lan yumurta vardı şurada, alamıyorum ya. Yemliğin altına kalmış. Neyse bu kümes geçici zaten. Daha güzel kümes yapacağız sonra.
Aynen büyük kümes yapalım abi. En büyük de başlayalım. Biz küçük orta diye bizim ayarımız yok kanka.
İlk önce bir ahırı halledelim de. Ahır ne kadar istiyor şimdi? yirmişer yirmişer istiyor. O zaman ben kazmaya devam ediyorum. Sen koymaya devam et.
Aynen.
Getireyim mi makineyi biraz daha oraya doğru?
Ee, getir ortaya doğru koyalım böyle şey. Bak şuraya koy yani mesela. Şuraya koy. Bak şuraya. Buraya koy. Böyle arkada kalsın. Ağaçlara yakın olsun. Ha, şuraya koy.
Tamam koyuyorum.
Evet. Bayağı koyacağız anlaşılan. Bu kadar çok boşluk bıraktık galiba eve bu sefer ya. Sen birazcık boşluk bıraktırdın bana. Bilmiyorum.
Ya çit koyacağız ama hesap et şimdi.
Ama ne kadar büyük çit koyacağız.
Onu da düşün işte.
Ha onu da biz ayarlayacağız.
Çitleri de, çitleri de ayarlıyorsun.
İstediğimiz kadar yaparız.
Çitleri de ayarlıyorsun evet.
Yani büyütsek büyük olsa ne olur ki, olmasa ne olur? Ne zarar var?
İşte sana dedim ilk çitleri koy ondan sonra yap istiyorsan dedim.
Kanka ben onu hayatta ayarlayamazdım ki. Şimdi şöyle yaptık. Bayağı daha lazım herhalde odun. Gözüküyor mu ne kadar daha lazım?
Gözüküyor tabii. Gidince içeri yazıyor sana şu kadar daha lazım.
Ha, yirmi tane lazım diyor da hangisi için yirmi tane lazım o önemli.
Kafam
Aa şuradan dur gireyim. Hı. Evet güzel. Bu çiftlik kapanacak değil mi? Böyle açık durmayacak böyle telli telli.
kapanacak göreceğim.
Güzel.
Bitsin bir. Üstleri de yap göreceğim. Sen ortaya da koyuyorsun. Bir girişi yapaydın görürdün nasıl olduğunu.
E, aynen dur. Girişini yapacağım şimdi. Onu o sonradan aklıma geldi. Hı. Tamam. Şöyle yapsak. Oha tahta bitti. on yedi on, aa iki tane kaldı.
Arkadaşlar like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Kanka çok güzel bir giriş. Bunu böyle dedin ya bak buraya çok güzel bir şey yapacağım. Ee, yazı maskesi yapacağım buraya. Biliyorsundur.
Tamam yap.
Anladın mı ne demeye çalıştım peki?
Oha evin bacası da varmış. Şimdi gördüm.
Ha, ne, neresi kaldı?
Şurada.
Ha şuraya.
Hangi ağacı? Şu ağacı keseyim.
Aa bak girişini yaptım.
Güzel oldu mu istediğin gibi? Bak kapı yerleri gözüküyor zaten.
Evet oldu oldu. İstediğim gibi oldu kanka. Sıkıntı yok.
Son arka kaldı.
Kaç tane lazım oraya?
Ee, kaç tane lazım biliyor musun? Kaç tane lazım? Ee, on beş. on beş.
Tamam çıkar o zaman. Odunlardan.
Tamam. O zaman ben bir de çit yapacağım değil mi?
Evet çit- çitleri seç sen şimdi.
Çit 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 çit. Ahşap çit mi? Değil mi? Ahşap çit, ahşap çit.
Ahşap çit ahşap.
Ahşap çit kapıları. Tam zaten çok da çit çit çeşit, çit çeşidi yok. Bekle bir saniye o zaman. Şöyle yapacağım bak. Şuradan. Kanka şurası iyi mi?
Göremiyorum ben, sen koy.
Şurası iyi mi?
Ne o?
Bu buraya kadar.
Kapısı mı?
Hayır, yanlar başladı. Çok mu geniş yapıyorum?
Bu arada döndürerek şey yapabiliyorsun. Kavis verebiliyorsun, haberin olsun. Bak zaten bitişi şuralar olsun. Hepsine çıkmasınlar. Şu kenarlardan bence bitsin şöyle.
Ha, or- oraya eşitleyeyim yani.
Deri or-
Çıkmayayım o kadar ileri.
Kanka öyle bir çit yaptım ki. <laughs> Bunu mühendisler gelse yapamaz, ben sana söyleyeyim. Çok güzel oldu, çok. O zaman
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Video like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer bir videoda görüşmek üzere.
hoşça kalın.